Bir yandan da tabii o heyet İmralı'ya gitti değerli izleyiciler. Pervin Buldan ve avukat Faik Özgür Erol, Sırrı Süreyya Önder'in yerine avukat Faik Özgür Erol İmralı'ya gitti. Diyelim, parantezi kapatalım. Şimdi Remzi Özdemir'e de şunu soralım. 19 Mart çok kritik bir tarih. Aslında Türk siyasi hayatı için çok önemli bir tarih ama ekonomi için de bir anlamda dönüm noktası oldu. O günden bugüne zaten piyasalarda işler yolunda gitmedi. Merkez Bankası beklenmedik ölçüde yüksek faiz artırmak durumunda kaldı. Şimdi bu İmamoğlu krizinin tahribatı artarak devam ediyor. Faizler arttı dedik ama pek çok izleyicimiz sevgili Remzi Özdemir başta esnaf, küçük esnaf, KOBİ'ler olmak üzere zordayız diyordu zaten. Şimdi ne olacak onu merak ediyoruz. Çünkü baktığımızda örneğin Merkez Bankası 3,5 puan faiz artırdı. Ama nasıl oldu da ticari kredi faizleri örneğin 10 puan arttı? Niye bu kadar arttı ve ne yapacak esnaf? Nasıl çıkacak bu işin içinden bu faizlerle?
Önce şunu söyleyelim Bilge Hanım. Biz şu anda 1,5 yıl öncesine geri gittik. Yani bir anda bu 19 Mart operasyonuyla birlikte bütün ekonomide yapılmışların, aslında yapılmış da demeyelim, doğru dürüst bir şey yok. Sadece cebimizden para almanın dışında ya da bizim bunları finanse etmemizin dışında önemli bir şey olmadı. Yani şunu söyleyebiliriz, bütün ödediklerimiz boşa gitti ve Merkez Bankası yeniden eller cebe programını başlattı ekonomi yönetimi. Merkez Bankası'nın bu faizi arttırması, evet belki de 3,5 puanlık bir faiz artışının etkisi bu kadar olmayabilir. Fakat Merkez Bankası bir taraftan da dolara olan talebin önünü kesebilmek için mümkün olduğunca parasal sıkılaştırmaya gitti. Yani piyasadaki parayı çekiyor. Ciddi anlamda çekiyor. Bir taraftan bankalardaki nakidi kullanmaya çalışıyor, çekiyor. Böyle de olunca piyasada para kalmadı. Bakın mümkün olduğunca bunu daha da devam ettirecek. Yani Türk lirası bulmak gitgide zorlaşacak. Bakın bugün itibariyle şu anda %52 faiz var. Mevduat faizi. Yani %52 burada bankaların biraz elindeki nakit özellikle belirli bir operasyonlarla, Merkez Bankası operasyonlarıyla çekilmesi mevduat faizini yukarıya çekecek. Yani bankalar biraz daha para toplamak zorunda kalacak. İşte bu
%55'i bile gördük gibi bankalarda Remzi Özdemir.
özellikle hoş geldin faizlerinde ve büyük montanlı, yani 1-2 milyon, 5-10 milyon parası olanlar için evet, özel bankacılıklarda özel rakamlar var. Ben şu anda genel, yani cebinde bankada 100, 150, 200 bin lirası olanlar için söylüyorum. Şu anda 52 civarında bir oran var. 52 çok müthiş bir oran. Bu oran 19'undan önce %42'ye, hatta 40'ın dahi altına düşmüştü. Yani ciddi anlamda. Bakın dün bir banka üst düzey yöneticisiyle konuştum. Bu banka yöneticisi açık ve net bir şekilde şunu söylüyor.
Ekonomi yönetimi bizi kandırdı diyor. Nasıl kandırdı? Bakın önce bunu iyi analiz etmemiz lazım. Her şey yolunda girecek denildi. Yeter ki siz kredi verin. Aslında NAS döneminin farklı bir versiyonunu izlemiştik. Ve gerçekten de bankalar %45-46 ile mevduat toplamasına rağmen %40-42 ile ticari kredi verdiler. Ciddi anlamda ticari kredi. Ve bu ticari krediler rotatif, yani günlük değişken kredi değildi. Aylık taksitli kredilerdi. Yani istediğiniz zaman faizini değiştiremeyeceğiniz, tıpkı konut kredisi gibi kredilerde ki bunu bankalar uzun süredir vermiyordu. Yani bu ekonomi yönetimi Merkez Bankası'na bankalarla yaptığı toplantıdan sonra bankalar bunlara güvenerek bu kredileri vermeye başladılar. Ama şu anki Merkez Bankası'nın bu politikasıyla bu bankalar zarar etmeye başladı. Yani sen kendi bankalarını kandırdın. Ve bu bankalara aynı zamanda gırtlağa kadar tahvil aldırıldı ve tahvilden de zarar edildi. Yani Türkiye'de şu anda hasar o kadar büyük ki öncelikle hasarı, evet biz vatandaş olarak hasarımız var ama bankalardaki hasar daha büyük. İşte bu nedenle o kredi faizi sizin sorunuza geliyor. Makas açılacaktır. Bunun iki anlamı var. Bir, bankalar zorunlu olarak bunu yapıyor. İkincisi zaten Merkez Bankası da kredi vermeyin diyor. Vermemelerini istiyor. Çünkü ne kadar parayı daraltırsa daraltsın dolara olan talebin önünü kesmeye çalışacaktır. Şu anda halen daha bireysellerin, bakın yabancı ile birlikte bireyselin de bir döviz talebi var. Biz bunu döviz mevduat hesaplarında görüyoruz. Eğer bu artmaya devam ederse Merkez Bankası yeni bir faiz artışına gidecek. Bakın biz buna bu son operasyonda Merkez Bankası operasyonu önden yüklemeli gibi gördük. Ama bana göre bu önden yüklemeli değil. Asıl daha turpun büyüğü Mayıs ayında gelecek. Mayıs ayındaki bu enflasyon, yüksek enflasyonla, çünkü şu anda biz yeniden bir enflasyon yaşamaya başladık. Vardı enflasyonumuz ama daha sertini yaşamaya başladık. Bu da Mayıs ayında özellikle o don olaylarıyla birlikte Mayıs ayında yeni bir faiz artışını masaya getirebilir. İşte kıyamet bana göre Mayıs ayında kopacaktır. Merkez Bankası'nın Mayıs ayındaki olası toplantısında bir faiz artışının gelmesi gerçekten bu piyasalara derin bir zarar verecektir. Peki Merkez Bankası pas geçebilir mi? Eğer bu Nisan ayındaki Merkez Bankası'nı biz Mayıs ayında da göreceksek, aynı kararlılığını göreceksek bu Merkez Bankası bir kez daha faiz artıracaktır ve faizi en az 50'ye çekecektir gösterge faizine. Çünkü bunu yapmak zorunda. Bakın Nisan ayı enflasyonu 5 Mayıs'ta açıklanacak hafta sonu girmesi nedeniyle ve o tarihte büyük bir olasılıkla biz enflasyonu %4'ün üzerinde göreceğiz. Yani sizin %4 enflasyon geldiğiniz, yaşadığınız bir ortamda Merkez Bankası faizi arttırmak zorunda. Asıl dediğim gibi turpun büyüğü heybede Mayıs ayında. Buna çok dikkat etmek lazım.
Tabii <laughs> öyle söyleyince tabii.
Yani asıl kasırgayı biz Mayıs ayında bekliyoruz.
Mayıs ayında. Tabii TÜİK şapkadan tavşan çıkarmazsa diyelim.
Tabii TÜİK mucizesini her zaman bekliyoruz.
O bekliyoruz. Şimdi şunu soracağım Sayın Özdemir, dediniz ya dövize talep. Bu 19 Mart ya çok kritik bir tarihti. İmamoğlu'nun gözaltına alınması. Hatta 18'i akşamı diplomasının hukuksuz bir şekilde iptal edilmesi. Şimdi o tarihten bugüne işte yaşadığımız ortada, faizler arttı. Yurttaş zaten zordaydı, daha da çok zora girecek. Sayın Özdemir anlattı. Bir yandan rezervlerimiz eridi, 50 milyar dolardı geçen hafta. Şimdi tabii ne olacak, nasıl bir fatura var onu bilmiyoruz yeni hafta itibariyle ama dolara bakıyorum 38 lira 17 kuruş. Başlarken söyledik. Peki euro 44 lirayı da geçti, 44 lira 12-13 kuruş seviyesinde ilerliyor. Şimdi bu süre içerisinde benim gözlemlediğim şu oldu, siz ne dersiniz? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dolara müdahale etti ve rezervleri sattı ama euroya müdahale etmedi mi yoksa sınırlı mı kaldı? Neden euronun yükselişine yol verdi Sayın Özdemir? Ciddi bir yükseliş oldu euroda geçtiğimiz hafta.
Evet, kesinlikle. Yani yılbaşı itibariyle baktığımız zaman %20'nin üzerinde bir artış var. Enflasyondan arındırdığımız zaman %15, %16 gibi cebinize net bir getiri sağlıyor. Ama diğer taraftan baktığınız zaman dolarda reel olarak bir düşüş var. Yani enflasyon karşısında getirisinin eridiğini görüyoruz. Şimdi bunun tabii ki iki nedeni var. Birincisi yurt dışında, yani doların zayıflaması euronun güçlenmesiyle alakalı parite kaynaklı bir yükseliş. Aslında peki burada şu soruyu soralım. Merkez Bankası isteseydi bu eurodaki yükselişi engelleyebilir miydi? Ya da bu kadar agresif bir yükselişi izin vermeyebilir miydi? Elbette yapardı. Bütün dünyada doların değer kazandığı dönemde biz bunun tersini yaşamış bir ülkeyiz. Euro'da da yaşayabilirdik ama Merkez Bankası benim kişisel düşünceme göre Euro'ya adeta yol verdi. Yani bunu neden yol verdi? Bunun iki nedeni var. Birincisi Merkez Bankası'nın elinde yeterince euro rezervi yok. Yani Türkiye'nin Merkez Bankası'nın kasasında ağırlıklı olarak dolar var. Ha, euro bulabilir miydi? Evet, ama bu operasyonlar zor ve zahmetli işler. İkincisi de ihracat ve turizm.
Çünkü Türkiye'nin bütün ihracatı Avrupa'ya ağırlıklı olarak ve biz euro üzerinden yapıyoruz. İhracatçının farkındaysanız son dönemde biraz itirazı vardı. Ağlamaları, feryatları artmaya başlamıştı. İşte euroya biraz da yol vererek ihracatçıyı susturdu. Bakın dedi, işte 40 liralık bir euronun biz bugün 44 lira sınırına gelmiş olması ihracatçının kısmen de olsa rahatlaması, elinin rahatlaması anlamına geliyor. Onları susturdu. İkinci olarak da doğal olarak Avrupa hedef kitlesi olan turizm sektörünün elini güçlendirdi. Biraz daha rekabetçi yaptı ama aradaki fark o kadar çok ki ne kadar rekabet olabilir bilemiyoruz. Ama buna şu anda sevinen turizmciden çok iki kesim var. Birincisi ihracatçılar, çünkü Avrupa'ya euro ile ihracat yapıyor. İkincisi de bu yaz Türkiye'ye gelecek gurbetçi vatandaşlarımız. Onlar biraz daha Türkiye'nin onlara göre cennet olduğunu görecekler. Çünkü biliyorsunuz son 2 yıldır dövize müdahale nedeniyle gurbetçi vatandaşlarımız Türkiye'den pek memnun değillerdi. Eurolarını burada getirip bozdurduklarında çok çabuk tükeniyordu.
Tabii. Tabii.
Şimdi biraz daha az tükenecek.
Tabii 100 euro bozdurdum sabah, akşam bir baktım elimde bir şey kalmadı diyen gurbetçiler de vardı. Onlar daha da keyiflenecek anladığım kadarıyla Sayın Özdemir'in de ifade ettiği gibi. Şimdi Gazete Pencere'yi getirebilir miyiz arkadaşlar? Gazete Pencere'den bir haber bugün Emre Özpeynirci imzasıyla manşette yayınlanıyor. Otomobil satışları üzerinden gözlemlenmiş ama ben bunu tabii biraz daha genel bir soruyla soracağım Remzi Özdemir'e. Şimdi bu haber önemli. Beni de etkileyen bir başlık oldu. Orta gelir grubu artık eskiye mahkum diyor bugün Emre Özpeynirci. Otomotivde satışlar azalıyor, araçlar yaşlanıyor, pazar yorgun ve durgun. Orta gelirli de ancak bir 10 yaşından büyük araçlara bakabiliyor. Çünkü içinde bulunduğumuz durum bunu gerektiriyor demiş. İkinci el otomobiller de artık el değiştiriyor. Rakamların mesajı net, nüfusun büyük kısmının sıfır veya genç ikinci ele ulaşma gücü yok. 10 yaş üstü araçlar orta ve alt gelir grupları için tek seçenek haline geldi. Şimdi buradan hareketle orta gelirli, beyaz yakalı, gerçi kalmadı ama herkes yoksulluk sınırının altına geriledi. Niye bizler